Selamun aleyküm arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, sizlerle beraber önceki videomuzda Pearl'ü yirmi rütbe yirmi on beş rütbe yapmaya çalışıyorduk.
on beş. Sonra da benle vs atacak.
Ee, yapamamıştık. Şu an yapacağım. Sonra Melody on beş rütbe yapacağım. Sonra Yusuf'la vs atacağız.
Evet.
Hepsini bir videoda yapamayız. Part iki part değil de yani ikinci de yapabiliriz.
Kanka kesersin videoyu. Kesersin videoyu.
Ben öyle yapmıyorum. Saçma. Ne bir işe, ne bir dışarı çıkıyorum, ne bir işe gidiyorum.
yedi yirmi dört uyuyorum.
yedi yirmi dört uyuyorum. Kavga duyuyorum, dedikodu duyuyorum.
Kanka gülmekten eş yedim. Uf uf uf. Or or.
Lan. Oh! Oh!
Or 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 or.
Oh, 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 oh.
Kanka sen köpke misin?
Köpke ne lan?
Bilenler bilir. Arkadaşlar köpkenin ne olduğunu yazın.
Yorumlara.
Evet ama kanka bu ne? Canım.
Kötü bir şey mi? Tamam. Ne?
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 Sen bir köpkesin Hasan, köpke.
Ne? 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 Köpke ne? Köpek mi?
Eee.
He?
Evet.
Ne var? Dedikodu duyuyorum. Uykumu hiç bölmüyorum.
<clears throat>
Ne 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 ne.
Red of the Valley.
Tamam kanka. Evet. Sensin.
İsmi ne?
Sensin.
Hey dealer, sauce dealer.
Oraya, oraya istesem de alırdım ama dalmayacağım.
Ne?
Oy pus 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 pus.
Al dalsana adama.
Ha, sana beni
Öldüremez.
öldürür.
Ya ultin dolur. Hemen. Öldürsün ama al.
Dur lan, ultimi doldursaydım yeterdi bile.
Kanka bizde kim var sence?
Kim var?
Kim var tamam.
Aa, bu da Faso.
Uf mal. Ne bir işe gidiyorum, ne bir işe gidiyorum. yedi yirmi beş uyuyorum.
Aa tamam, biz ölmedik arkadaşlar. Tamam. Nani de gitti. Kanka. Arkadaşlar şimdi siz diyorsunuz ki Pala niye bu kadar kötü oynuyorsunuz? Çünkü seviyesi düşük.
Ah ben daha da iyi oynuyorum. Birazdan gel Pearl V S'ye.
Seviyesi düşük.
Tamam mı?
Hı hı.
Master Bombastic Bomba Fantastic. Hadi ya Pearl'ü on bir rütbe yaparım da melodi sorun. Melodi biraz zor.
Yo melodi. Ben melodi yaptım.
Melodi. Arkadaşlar Lili'yi kaç kişi açtı?
Ben.
Ben de açtım. İkimiz de açtık. Yorumlara yazın kaç kişi yazdığını.
Kaç kişi yazdığını evet.
Evet, kaç kişi yazdığını.
Sen matematiğini sikeyim lan.
Kaç kişi açtığını. Benim kanalımda küfür yok.
Sen matematiğini seveyim.
Na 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 na.
Ne bir işe gidiyorum ne bir işe gidiyorum. yedi yirmi beş uyumuyor.
Ne bir işe gidiyorum ne bir işe gidiyorum.
yedi yirmi beş uyuyor.
yedi yirmi beş. Dur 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 dur. yedi yirmi dört ne yani?
Yani yedi gün yedi, yedi gün yirmi dört saat.
Peki o zaman okullar hafta sonu yoksa niye yedi yirmi dört saat izleniyor?
Sana yaprak.
Yani normalde beş
Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Emanet değil, sağlam sigorta.
emanet dediğin sağlam sigorta aynen.
E, kanka öyle değil mi?
Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz.
Ha öyle miydi?
Kafamız güzel olabilir ama yine de korkma, fazla soru sorma. Sizin gibileri yerler bizim orada.
Asa.
Hayat acımaz ama aklımı aldınız çocuklar.
Asa. Caka cıkı caka. Kız aklımı aldın çocuk.
Yani bir, bir gelip de bana dalarsan maldır.
Mal.
Pearl'den birbirinin gücü aynı mı yani böyle?
Sen amasın.
Kavga duyuyorum, dedikodu duyuyorum.
Mesela bak sana dalıyor. Çip. Orç.
Oha.
Oç. Oç. Oç ne demek biliyor musun?
Evet.
Ne demek?
Oğlum bak küfür etme. Küfür edeceksen git.
Lan oç onurlu çocuk demek ha.
Ya bir git.
Ben öyle kullanıyorum. Sen bir oçsun kanka. Yani onurlu çocuk. Uf.
Neyse. Bir şey derdim ama demeyeceğim.
Lan sen orçun var git. Orçun.
Hayır ya, hayır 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 hayır. Bu çok kötü oldu.
Kanka sen oynayacağın oyunu Spike mı öldürdü?
Spike. He. Hem de beş yüktü.
Ha tamam.
Aa iki küp küp. İki küple gitti lan. İki küple gitti. İki küple gitti. Sus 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 sus. Sus. Bir dur ha. Tamam ha. Evet, Pearl'la gidiyoruz. Pearl, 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 Pearl.
Kanka ishal İshal.
Hayır, hayır şerefsiz. Put, Perez.
Putteres. Kanka putperes mi put putteres mi?
Sen nesin?
E ben.
Sen nesin? Sen nesin?
Tut terörist.
Sen insansın. Ya önceki elde Spike gelmeseydi var ya. Çok iyi olacaktı ama. Neyse. Arkadaşlar sizce Pole mutasyon gelseydi ne olurdu?
Bok.
Hepiniz yorumlara yazın.
Hasan boka basan olurdu.
Sence gelse ne olurdu Yusuf? Ne olurdu? Hı?
Ne? Sınırsız vurma.
Parle. Sınırsız vurma olmaz oğlum. Çok şey olurdu. Çok güçlü olurdu. Sınırsız ulti alabilirdik bak.
Hayır ya, sınırsız ulti olmaz.
Çok güçlü mü olurdu?
Hı.
Yok lan, güçsüz olurdu değil mi? Daha doğrusu şey, ultisinin alanı büyüse
Hı.
ve e, ısı barı ısı barının yarısı full dolu olursa
Başka istek?
bu olabilir bak. Çünkü iyi olur. Gel lan buraya Melody.
Bak efsane mi geliyor lan?
Ha? Ne efsanesi lan? Destansı, evet, gizemli. Evet arkadaşlar, Yusuf yumurta açıyor. Gizemli.
<gasps> Efsanevi.
Efsanevi. Evet, ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Uy, Brock, hangi Brock? Hangi Brock?
Oo kırmızı. Aa, kırmızı.
Kırmızı bende de var ya.
Amına kodum. Pardon.
Kırmızı bende de var.
Kanka zoruna giden borsana girsin. Ya amına koyayım ya.
Terk et burayı.
Ne bileyim ya.
Terk et burayı. Terk et burayı. Burayı terk et.
Yok.
Burayı terk et. Terk et burayı. Terk et burayı. Evet.
Senin neydi lan?
Evet.
Ağla.
Allah'ın izniyle bu videoda Pearl'ü on beş rütbe yapacağız.
Hasan. Hasan. Çakı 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 çakı. Hasan.
Evet. He. Dur.
Haydi Pearl, haydi Pearl, hay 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 haydi. Haydi Pearl, haydi Pearl.
Oha oha.
Hay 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 haydi. Haydi Pearl. Oha iki tane. Dört tane işte.
Dört tane.
Arkadaşlar hemen dükkana girin, dört tane şey yum, yumurta veriyor.
Canavar yumurtası.
Canavar değil, yumurta veriyor.
Ben almasaydım ne zaten.
Hemen şuna da alalım. Oha kanka. O ne lan, Godzilla?
Ne?
Ha Nita'nın şey lan. Nita'nın kostümüymüş. Evet arkadaşlar hemen yumurtalarımızı açalım.
E sen ne sandın mesela?
Yumurtalarımızı açalım. Bir dakika. Heh, dükkan.
Nefsim nefsim değil.
İyi de biz dükkana, dükkana bir şeyler gelince ücretsiz yazması gerekmiyor mu?
E yazıyorum ha.
Yok yazmıyor.
Neden?
Dükkanın böyle sarı olması gerekmiyor mu?
Neden?
Dükkana yenileme geldi biraz ters. Arkadaşlar bu videoya biraz ters etiketleyin.
Sen etiketlesene ama.
Sus, nasıl etiket, etiketlendiğini bilmiyorum.
Aha mutasyon. Leon.
Leon. Evet hemen bir tane yumurtamızı açalım. Kit beş yüz kırk dokuz taşı inmiş lan.
Ne?
Kit beş yüz kırk dokuz taşı inmiş.
Ha. Ha, bakalım.
Hı.
Ha, evet indirimli geliyor ki. Çok fazla da değilmiş ya. Çok fazla indirim yapmamış.
yüzde yirmi çok değil yani.
Yo yüzde yirmi değil, yüzde elli beş değil, yüzde yirmi.
Öyle bir yüzde yüzde yüz indirim gelseydi müthiş olurdu yani.
Dedim ki çok
Herkes alırdı.
beleş olurdu mal.
E, o yüzden herkes alırdı diyorum. <laughs> Ama herkes alamazdı. Mesela benim gibiler hiç dükkana girmiyorsa. Ben hiç dükkana girmiyorum. Niyeyse bilmiyorum. Mesela günlük hediyeleri hiç almıyorum. Umursamıyorum. Ender. Evet arkadaşlar şöyle. Olmuyor. Sen dediğin şey çürüdü ya.
İlk başlarda oluyordu.
Ender. Süper Ender.
Ne güzel hepsi. Yo ben daha yeni o şeyi yaparak
Süper Ender. Süper Ender'de ben bilmiyorum Yusuf yapacak. Hı hı. Destansı.
yapayım mı?
Yap yap. Hı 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 hı. Ah be.
Ah.
Ya, üf, spreyleri hiç sevmiyorum ben.
Oha oha.
Oha!
O şekilde de efsanevi.
Oy!
Uy Dynamite. Şey Dynamite. Robo.
Efsane.
Kalp krizi geçirdi. Olmamız mı? Buna bu kadar.
Efsanevi kostüm ha.
Tamam. Buna bu kadar sevinilmez ha.
Ay. Hızlıca yap bence. Hızlıca daha da karlı. Böyle.
Mutasyon.
Lan efsanevi kostüm ha bu.
Tamam ha, normal olabilir.
Oy. Hayır.
Benim belki nesi artık sinirli kovan da fırlatır.
Ay. Kanka. Çok iyi. Kanka.
Kanka benim mutasyonu etrafında
Dükkana da yanlışlıkla girdim ha. Buraya bastım öyle girdim.
şey e, benim kostümü şey benim mutasyonu etrafında iki tane şey dönmüyor mu?
Hı.
E burada diyor ki benim büyük iğnesi artık sinirli kovan da fırlatır.
Kanka öyle. Aksesuar sinirli kovan ya.
Ha?
O yüzden. Kanka.
İyi de bende aksesuar açık değil. Özgür.
Ya çok iyi la. Özgür abin adam oldu. Ay bir maç atacağım.
Dynamite'la.
Hı. Kanka iki kere efsanevi yazması çok iyiydi lan.
Ya telefon çok donuyor benim ya.
Benimkisi de aynısı.
Neyse arkadaşlar on dört dakika oldu. Hadi Allah'a emanet olun. Videomuz burada bitti.